Merhaba arkadaşlar. Bugün size Biobellinda'nın 50 faktör güneş kremini anlatmak istiyorum. Mükemmel bir krem. Su bazlı olduğu için ciltte sürüldüğü zaman yağlılık hissi vermez. Biobellinda SPF 50 artı 50 faktör yaşlanma karşıtı güneş kremi dışarıdan geçirdiğimiz saatler boyunca güneşin zararlı ışınlarının hedefinde kalan bölgelerde ortaya çıkma olasılığı yüksek olan foto yaşlanma belirtilerine karşı etkili bir savunma sağlar. Sadece yüz için değil, aynı zamanda boyun, dekolte, eller için de güvenle kullanabilirsiniz. Çok az miktarda yeterlidir. Çok uzun süre gider. Çok güzel bir kremdir. Aynı zamanda makyaj altına kullanabilirsiniz. Fondöten yerine, kapatıcı yerine cilt gözeneklerini tıkamaz ama cilt rengini eşitler. Düzenli kullanımda ciltteki lekeleri geçirir, yüz ten rengini açar. Muhteşem bir ürün. Yaz geldi, hava sıcak. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka kullanın. Ürün bilgisi ve sipariş için DM'den ulaşabilirsiniz.